Obrigado. Herkese selamlar. Can Dost Doğal Yaşam Alanındayız. Burada 75 bin metrekarelik alanda çalışmalarımız var. Şurada gördüğünüz gibi arkamızda da gözüküyor. Neredeyse tamamlanmış noktada ilk etapı. Daha da devam da edecek. Güneş enerjisine üretimimiz var. Buradaki Türkiye'de ilk olma özelliği de şuradan kaynaklanıyor. Burada engelli olan can dostlarımızı eğitecek, onları tedavi edecek ve onlar için özel olarak ayrılmış alanları da mevcut. Kafemiz mevcut. Ee, ayrıca yine buradaki can dostlarımızın sosyalleşmesi için alanlarımız da mevcut. Gerçekten Balıkesirimize yakışır Türkiye'ye örnek bir projeyi hayata geçirdik. Yakın zamanda efendim e, açılışını da yapacağız. İlk etaptan sonra da hemen diğer etapında çalışmalarına başlayacağız. Hep şunu söylüyorum. Bir belediye başkanı sadece insanların değil, doğanın Can dostlarının da belediye başkanıdır. Biz bu anlayışla çalışıyoruz. Hiçbir şekilde, hiçbir canlıyı ayırt etmeden bütün canlılarımıza ortak hizmet ediyoruz. Burada unutulmuş bir konu da var. Engelliler, engelli can dostlarımız da var. Onlar için de ayrıca hayata geçirdikleri için ekip arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi alanı gezeceğiz. Alanda bir e, tur atacağız genel olarak. Daha sonrasında da inşallah açılışını... Bütün hemşirelerimizle birlikte yapacağız. Görüşmek üzere. Bizim kızımız bir Burası ne? Burası muayene odası. Hem ogran cihazımız var, hem de ultrasonumuz cihazımız evet. var. Hı hı. Yani yok yok, can dostu için her şey hazır. Yapalım onu. Hı hı. Buradaki bütün enerji ihtiyacımızı oluşturduğumuz gez santralleriyle enerjimizi de sağlıyoruz. Enerjimizi de güneşten alıyoruz. Emeklerinize sağlık. Sprey boyla mı yapıyoruz? Evet, sprey boyayla. Çok Acayip güzel olmuş. iş. Buralar böyle oluyor. Değil burası mi? evet. Şimdi, bitmiş hali mi bu? Burası bitmiş hali başkanım. Ee, bizim bakımlarda sokak hayvanı özellikle köpek can dostlarımız için eğim çok önemli. Evet. Eğimi evet, eğim bir